Herkese merhaba, ben Aris. Bugün evde olduğun sürece, karantina sürecinde nasıl daha fazla verimli çalışabilirsin? Bu konuyu ele alacağım. Benim bizzat ev sürecinde, karantina sürecinde uygulamış olduğum taktikler bunlar ve işine yarayacağına eminim. Çok fazla taktik var havada, işte şunu yap, bunu yap vesaire diye. Ben bunları 3 tane ana başlık altına topladım. Çok fazla süreyi uzatmadan sana açıklayacağım. Eminim ki bu videoya başlayan sen ile bu videoyu bitiren sen aynı kişi olmayacaksın. Yani sana bir şeyler katacağım bu videoda. Hemen videoya geçelim, takipte kal. İlk maddemle başlıyorum. İlk madde belki çok klişe gelecek ama bir tane programın olsun. Neden bunu diyorum? Şimdi evdesin ve hani ister istemez online eğitimin içinde olduğun için hani YouTube'a giriyorsun. Şu an girdim mesela. Onun dışında laptop, Zoom'du vesaire. Bir program olmadığında, mesela eline bir Instagram'a girdiğinde veya YouTube'da bir videoya takıldığında vaktin nasıl geçtiğini anlayamayabilirsin. Hani bir yerde çok uzun süre takılmaman için belli başlı bir programın olması gerekiyor. Hani şey demek istemiyorum sana, işte YouTube'u sil, Instagram'ı sil falan yok. Çünkü YouTube'da, Instagram'da sana bayağı fayda sağlayabilen şeyler eğer bunları düzgün kullanabilirsen. O yüzden senden ricam belli bir programın olsun. YouTube'a, Instagram'a vakit ayır veya başka derslere, fiziğe, matematiğe vakti ayır. Ama onunla hani aralarında çok fazla kaybolma ve bunun önüne geçmek için de bu programına sadık kal diyorum. Evet, ikinci maddeye geçtim. Şimdi bu madde çok önemli bence. Birçok yabancı kaynağa baktım. Çok hani derece yapmış öğrencilerin videolarını da izledim. Buna neredeyse hiç değinilmemişti. Ben buna çok değiniyordum ve vaktimi de harcıyordum bu maddeye, birazdan açıklayacağım maddeye. Cidden ben faydasını gördüm. Ne peki bu? Gün öncesi, yani derse çalışmaya başlamadan önce ve ders çalışmalarım bittikten sonra, bu gün sonu da olabilir. Ders bazlı da bakabilirsin buna. Hani bir derse çalışmadan önce sen bugün ne yapacaksın veya o gün bu derste ne yapacaksın? Hani kazanımların neler olacak? Ufak ufak bir not al. Mesela mayoz, mitoz bölünme mi çalışacaksın? İşte benim kazanımım şu olacak. Bu üniteyi bitireceğim. Peki bunu neden çalışıyorum ben? Neden sorusu da çok önemli. Hani ben bunu neden çalışıyorum? İşte TYT biyolojinin şu konusunda eksiğim var. Bunu çalışırsam artı net kazanacağım olabilir mesela. Veya illa ders olmak zorunda değil bu. Bir kitap okuyorsun mesela. Bu geldi elime. Dövüş Kulübü. Sen bunu neden okuyorsun? Genel kültür kazanmak için mi? Eğlenmek için mi? Bu nedenini veya hayattaki her şeyin nedenini sorgula ki ona göre verim kapasiten artsın. Konudan çok uzaklaşmayalım. Şu an için daha ders odaklı gidiyoruz. Ders bazlı konuşuyorum. Güzel, hani başta yaptık, işte şunu yapacağız, bunu edeceğiz. Kazanımlarımızı belirledik. Hani artık olayın sonuna geldik. İşte dersimiz bitti vesaire. İşte son testi çözüp, işte son testi çözdüm, bırakıp atıp gitmek yok. Aa bitirdim falan yok. Bir iki dakika ara ver. Çok mu yoruldum? Bir iki dakika ara ver. Sonra Bir 5-10 dakika bunu gün sonunda da yapabilirsin, ders sonunda da yapabilirsin dediğim gibi. İşte bakacaksın, ben bugün bunları çalıştım. 5 tane test çözdüm, şu yanlışım çıktı, bunun tekrarını yaptım, öğrendim. Böyle böyle güzel bir 5-10 dakikalık bir tekrarını yap. Sonra koy bunu. Güzel hani ilerlemeyi sen de göreceksin. Hani bu işte çalışıyorum ama hissetmiyorum çalıştığımı vesaire sorununun en büyük çözümlerinden biri de bu aslında. Hani ne yaptığını görmek için, ne yaptığını, ne kazandığını, neden yaptığını görmek için böyle işte ders öncesi ve ders sonrası gibi bu tarz aktiviteler, bu tarz çalışmalar yapabilirsin. Evet, üçüncü ve son maddem ise hani bu aslında bilinen bir şey ama çok göz ardı ediliyor ve bunu mutlaka uygulamanı istiyorum senden eğer cidden verim almak istiyorsan. Peki ne bu madde? Şu an bir çalışma masana bakmanı istiyorum. Bak işte neler var. İşte kalem mi var, kulaklığım mı var, boş boş kağıtlar mı var, boş boş alakasız kitaplar mı var? Hepsini bir not et. Bir aklında tut. Bir de sen hani bu videoyu izledikten sonra hangi derse çalışacaksın? Sallıyorum, biyolojiye mi çalışacaksın? Bugün biyoloji üstünden gittik. Biyoloji çalışacaksın ve senin ihtiyacın olan tek şey ne biliyor musun? Kalem, bir de biyoloji kitabı. Başka bir şeye ihtiyacın yok. Sen sadece o ikisini masaya koysan, diğer eşyalarını boşalsan, diğer uyaranları mesela bir telefon olur, bir laptop olur. İlla teknolojik bir alet olmasına da gerek yok. Başka uyaran maddeler, işte bir resim olur, işte bakıyorsun hayallere dalıyorsun mesela. O tarz şeyler de olur. Bunlardan uzaklaşman gerekiyor. Çalışma masanda sadece kalem ve o dersin kitabı olsun. Başka hiçbir şey olmasın. Buna da çok dikkat et. Çünkü mesela en basit örneği vereceğim sana. Ben çok çok yaşıyordum bunu. Hani cidden çok muzdarip oldum bu konuda. Hani çalışıyorum, bir şey yazıyorum, tamam mı? Telefon geliyor, işte mesaj. Giriyorum WhatsApp'a. Sonra WhatsApp'tan abi Instagram'dan bir de mesaj gelmiş. Ona gireyim diyorum. Sana yemin ediyorum hani 20 dakika 30 dakika çöp oluyor. Hani o 30 dakikanın ben nereye gittiğini anlasam tamam ama 30 dakika nereye gidiyor farkında bile değilim. O yüzden ders çalışacaksan diğer uyaran maddeleri boş vermen gerekiyor. Sade bir şekilde çalışmalarına devam etmen gerekiyor. Bu üç madde bu şekildeydi. Kanala abone değilsen abone olabilirsin. Bu tarz içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Abone olmanın veya hani like atmanın, dislike atmanın bana herhangi bir maddi getirisi yok. Sadece manevi bir getirisi oluyor. Sana kalmış anlayacağın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar ve bol şans diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.